Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. İzleyin. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böyle ay yıldız yapacağız. Kağıda ve keseceğiz. Ondan sonra e, ben size şey demeyi unuttum. Onu boyayacağız ve çıkacak birazdan ortaya. Telefonumuzun el fenerini açıp yaptığımız malzemeyi onun üzerine koyup duvara yansıtmanız yeterli olabilir. İsterseniz farklı şekiller de yapabilirsiniz. Ben bir Türk bayrağı yaptım. İsterseniz kalp falan koyup da güzel bir şeyler çıkarabilirsiniz ortaya. Görüşürüz. Arkadaşlar, siz bu videoyu izlediğinizde iki bin yirmi dörtte olabiliriz ama şu anda iki saat kaldı iki bin yirmi dörde girmemize, çok heyecanlıyız. Görüşürüz.